Hitap edin Yüce Meclis'e Sayın Solyalı.
Sayın Başkan, değerli vekiller, elbette içinde bulunduğumuz gün bize birçok tartışmayı, yani bugün aslında protokolün içeriğiyle alakalı sorularımıza ve metnini okuyarak aslında değerlendirmemize imkan tanımak durumundayken ve bu bir zorunluluk olduğu da düşüncesi varken, bugün buralarda maalesef ne Sayın Maliye Bakanı, ki haberlere düştüğü kadarıyla hala Maliye Bakanı mı değil mi bilgimizde değil, ne de Sayın Başbakan, ki bence haberlere düştükten, bu haberin düşmesinden sonra hala Başbakan mı yoksa değil mi belli olmadığı kanaatiyle gıyaplarında bu soruları sormamız gerekecek. Burada yerini en garanti edenin Sayın Dursun Oğuz olduğunu anlıyoruz tabii nöbetçi olarak. Anladığım bu noktada bir garanti almıştır. Şimdi tabii biraz gülerek aktarıyoruz ama bu tahammül edilebilecek bir durum asla değildir. Bu kadar siyasi istikrarı yakalayamayan ve uzun bir süredir Ulusal Birlik Partisi'nin yönettiği hükümetlerde siyasi istikrarı yakalayamayan bir yönetim modelinde ekonomiyi, demokrasiyi, onun akabinde bütün vatandaşın sorununu konuşabilmemiz, gerçekten bu ortamı yakalayabilmemiz mümkün görünmemektedir. Geçen gün bir siyaset bilimi profesörünü dinliyordum. Diyor ki siyaset aklına esenin aklına estiği gibi davranacağı bir şey değildir diyor. Ve yaptıklarınızdan sorumlusunuz ve bunun etkisi de sokağa yansır en özet şekilde. Bugün burada hem koltukların boş olması hem de Cumhurbaşkanlığı kapısında olduğu iddia edilen müzakere süreci, hangi bakanın nereye gideceği, bakanın alınıp alınmayacağı müzakere süreci gerçekten bu topluma artık bu hükümet tarafından da çok da fazla bir şey verilmeyeceğini ortaya koyuyor. Yani UBP kendi iç hesaplaşmasını maalesef topluma ödetiyor. Ve kimse kızmasın, bu hesaplaşma bakanlar arasındaki bir hesaplaşmaysa, yani anayasayla atanmış olan kimseler arasında bir hesaplaşmaysa UBP'nin iç meselesi olarak değerlendirilemez. Bu mesele tam da sokağın aslında bugünlerde çare üretmenizi beklediği bir dönemde, üzgünüm ama kendi derdinize yandığınız ve ona bile çare bulamadığınız, yani bir bakanı alıp yerine başkasını atayabilecek çareyi bile üretemediğiniz bir dönem içerisinde. Dolayısıyla bugünkü bu gündem bizler için önemlidir. Çünkü Sayın Başbakan'a birçok soru sorma niyetindeydik ama Sayın Başbakan Maliye Bakanı'nın kim olacağına karar veremezken, Çalışma Bakanı'nın kim olacağına karar veremezken, Dışişleri Bakanı'nın kim olacağına karar veremezken, bunları bir ay geçmeden tümünü yeri yerliğinden ederken bunlara cevap vermesini de bekleyecek bir durumumuz kanaatimce bugün yok. Şimdi yine de değinmeye çalışacağım. Ben tabii ki dün burada verilen söz bu protokol metninin en azından parti başkanlarına verileceği yönündeydi.
O da çekildi. Herkesi geri vites.
Bunu alamadığımız, okuyamadığımız için genel olarak vizyonu üzerinde değerlendirmemi yapacağım. Şimdi geçmiş yıllarda Fuat Bey buraya birkaç kez geldi ve buradaki başbakan edasıyla bu protokol müjdelerini verdi, kurdeleleri kesti, yapmamız gerekenleri söyledi. Bu yıl Faiz Bey heyetiyle oraya gitti. Hangi hazırlığı yaptığı, hangi kurgu üzerine bu protokolü şekillendireceğiyle alakalı burada defaten soru sorulmasına rağmen bir yanıt veremedi ve orada da gitti Sayın Fuat Oktay yan kürsüde bizim başbakanımıza üzgünüm ama biraz fırça çekti.
Diğerleri
Ve dedi ki size bu parayı ya da bu mali imkanı sağlayacağım ama popülist davranmayacaksınız dedi.
Ziya yok. Var var, tamam.
Şimdi bir siyasi tercih yaptı tabii ki Ulusal Birlik Partisi. Ve bu siyasi tercihte hepimizin bildiği, kısaca tekrar etmeye çalışacağım.
Bari şimdi koyayım.
Örneğin ithalat ve ihracatın %95 oranında bir farkı olduğu ve gümrük girişlerimizin döviz nitelemesi ve değerlendirmesi olduğu bir ülkede. Ülkemizde meydana gelen Mart 2021-2022 yılında oluşan İstatistik Kurumu verilerine göre %83 enflasyon oranının TL kullanımımızdan kaynaklı olduğu bir gerçekken. Yani burada da biraz önce değinildi. Burada iyi bir haber. Bu kadar kötü yönetmenize rağmen ancak %20 üretebildiğiniz enflasyonu, doğru mu? Bu kadar kötü yönetmenize rağmen KKTC sınırları içerisinde Ulusal Birlik Partisi %20 enflasyon üretebildi. Dolayısıyla geriye kalanın TL kullanımından olduğu burada da ortaya kondu. Yani bir de iyi yapsaydınız ve Türkiye ile vizyonu aslında ortaya koyarak, yani enflasyon vergisi üzerinden bu protokolü imzalar bir noktaya getirseydiniz gerçekten biz de burada eleştirebilecek bir kapasite bulamayacaktık. Bu anlamda da üzgünüm, bu kadar kötü yönetmenize rağmen buraya kadar gelemedik. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti kendi tercih ettiği döviz dalgalanma ya da Çin usulü ya da ithalat usulü ya da İslami faiz usulü, adına ne isterseniz deyin, modelden dolayı bizim Defaten söylediğimiz, uzmanların defaten söylediği, burada paranın satın alma gücünü Türkiye Cumhuriyeti'ne geri vergi olarak ödememiz bu protokolün temel vizyonu olmak zorundaydı. Gerisi bir takım sorunlara geçici aslında merhem sürmek olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu konuda sorum şu, bu konu gündeme geldi mi? Eğer getirmişseniz Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri bize ne cevap verdi? Bu alanın önce bu kadar bize uygun olmayan bir ekonomik model çerçevesinde tercih edilen faiz ya da enflasyon sisteminin bize uygun olmadığı orada dile getirildi mi? Cevabı ne oldu? Ve biz bu bize 4 milyar kusur lira verilecek olan paranın aslında yarısından fazlasını geri ödüyoruz. Yani 2019 yılında bile ben o verilere ulaşabildim. 838 milyon lira 2019'da geri ödemişiz. Bugünün enflasyon maliyetlerinde bunun en az iki katı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dolayısıyla bu paranın çoğunun sadece vergi üstünden, yani enflasyon vergisi üstünden geri ödendiği, %95'lik ithalat ihracat farkından geri ödendiği ve buna ek olarak bu protokolde daha önce söylenen ama altını mutlaka çizmek zorunda olduğumuz yapılacak olan yardımların, inşaat ya da altyapı nitelikli harcamaların buradaki insanlarımızın, buradaki işletmelerimizin bu konudan faydalanmasıyla alakalı soru sordunuz mu? Bu konunun değiştirilmesi, ihalelerin burada açılması ya da ortaklaşmaların buradan koordine edilmesiyle alakalı herhangi bir soru sordunuz mu? Cevap aldıysanız nedir? Çünkü cevaplar da artık önem kazanmaya başladı bizler için. Bunu toplumla paylaşmak zorundayız. Diğer bir sorum, evet, Başbakan defaten açıkladı. Hayat pahalılığı ve 13. maaşı kurtarmış gibi yaptı. Ancak özel sektörle alakalı ki oradan gelen insanlar olarak bu sorular çok fazla çevremizde. Özel sektörün hayata tutunabilmesi, ayakta kalmasından bahsetmiyorum. Hayata tutunabilmesi için bu protokolde bu sektörlere hangi hibe, teşvik, kredi programlarının öngörüldüğü soruldu mu? Alındıysa ne alındı? Buraya ne getiriliyor? Dolayısıyla bu noktada da bu model değişikliğinden buradaki insanların özellikle %70'e varan döviz kredilerinin dövizden etkilenmesi neticesinde oluşan farkın bizim yerel bankalarımız aracılığıyla da nasıl kapatılacağı soruldu mu? Ne cevap alındı?
Ve bana göre yapılması gereken bu kadar akıl dışı bir ekonomik modele geçmiş olmasına rağmen Türkiye'nin ve bizim burada TL kullanımımızdan ötürü ortaya çıkan bu enflasyonun öncelikle bu dönemde sıfırlanarak yol haritası belirlenmesi gerekliliğiydi. Evet, çok ileri bir cümle belki ama bu konudaki iddianızı ortaya koymayarak bu enflasyon altında vatandaşı ezdirmeyi siyasi bir tercih olarak oradaki masada kullandığınızı iddia ederim. Dolayısıyla bu mali işbirliği protokolünde özel sektör kalemi nedir? Nerelere hangi şekilde hibeler verilecektir? Kurtarma planınız bunu imzalayarak hangi şekle bürünmüştür? Ve herhangi bir şekilde Maliye Bakanlıkları ya da Merkez Bankaları aracılığıyla bir para birliği ya da bu kaybın karşılanabilmesi adına bir anlaşmaya varılması konusu gündeme geldi mi, konuşuldu mu? Bunlar eğer siz cesaret etmiyorsanız sizden önceki Ulusal Birlik Partili yöneticiler bir zamanlar bunları konuştu. Daha önce hatırlatıldı bunlar ama tekrar bunu söyleyeyim. Sayın Eroğlu 26.12.2001 tarihinde parasal birlik konusunun Başbakanlıkta hazırlanan bir yasa ile Euro'ya geçişte yaşanacak sıkıntıların önüne geçileceği bir hedef olduğunu söyledi. Ve devam eden Salih Coşar ilgili dönemin Başbakan Yardımcısı yine KKTC'nin döviz kullanmaya alışık olduğunu işaret etti. Bu nedenle halkımızın Euro'ya alışması da son derece kolay olacağından bahsetti. Bunlar toplumla paylaşıldı. Ve yine hep korktuğumuz acaba Türkiye ne der sorusunun cevabını da dönemin Türkiye Cumhuriyeti Merkez Başkan Yardımcısı Aydın Esen verdi. Ve demiş ki aynı toplantıda Euro'ya geçişin birçok dengeyi etkileyeceği ve bu konudaki çalışmalarımızın da süratle devam ettiğini söyledi. Dolayısıyla siz eğer bunu dile getirmeseniz bile ve bu gerginliği yaşamaktan kaçsanız bile bunu geçmişte gündeme taşıyan Ulusal Birlik Partili yöneticiler olmuştur. Diğer taraftan Sayın Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun, ilgili dönemin bakanı, yine Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı Mehmet Muş ile çok kısa bir süre önce 23 Aralık 2021 tarihinde bir buluşma yaptı ve bu buluşmasında KKTC'den Türkiye'ye gelen tüm ürünlerde TL kullanımının sağlanması konuşuldu. Aynı zamanda Türkiye iç pazarında Türk lirası cinsinden satılan ürünlerin de KKTC'de TL olarak faturalandırılması ve bu konuda da dövizden kaynaklı enflasyon riskinin ortadan kaldırılması anlaşması yapılması gerektiğinden bahsetti. Bununla alakalı anlaşma ne durumdadır? Bununla ilgili bir sohbet yapıldı mı? Dolayısıyla Türkiye ile yapılan bu mali anlaşmanın vizyonu bana göre sistem üzerine değil, sadece içinde bulunduğumuz dönemi kurtarmak üzerine atılan bir imzada kalmıştır. Hiçbir neredeyse çareye, soruna çare üretmeyecektir. Ve tek başına bunun imzalanması da Kıbrıslı Türkler için geleceğe bir ışık tutmamalıdır, tutamayacaktır. Burada sabah da soruldu. Aynı anda Avrupa Birliği ile görüşmelerimiz var mıdır? Doğrudan ticaret tüzüğünün hayata geçmesi için Brüksel'le girişimimiz var mıdır? Yapma niyetimiz var mıdır? Yeşil hat tüzüğünde ürün kapasitesinin artırılmasıyla alakalı bir gündem var mıdır? Mali yardım tüzüğünün yılda 30 milyon eurodan daha fazla bir duruma getirilmesi ve reel sektöre kazandırılmasıyla alakalı bir girişimimiz var mıdır? Niyetimiz var mıdır? Dolayısıyla vizyon olarak orada atılan imzanın vizyonu bana göre ezilsin Kıbrıslı Türkler enflasyon altında, fakirleşsin ve boynunu büksündür. Türkiye'den de eğer bir yardım gelirse, bir yatırım olursa buna rıza göstersindir. Bu da yanlış bir vizyon olarak ilgili metnin altında bir imza olarak kalmıştır. Dikkatimi çeken ve bana göre biraz daha da tehlikeli bulduğum açıklama yine Fuat Oktay'dan gelmiştir. Fuat Oktay bu imza protokolünde yapmış olduğu açıklamada bu dört başlıkta imzalanan bir protokol olduğunu söylemiştir. Birincisi kamu yönetimi ve kamu maliyesi politikaları. İkincisi ekonomi ve finans politikaları. Üçüncüsü sosyal politikalar ve son olarak da savunma, güvenlik ve adalet olmak üzere dört başlığa ayırmıştır. Bu açıklamada hiç bugüne kadar Sayın Başbakan'dan ya da ilgili bakanlardan üzerinde durulmayan madde adalet başlığıdır. Tam bugün 19 Nisan 2021 günü Anayasa Mahkemesi'ne vermiş olduğu bir karardan ötürü Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri tarafından ciddi şekilde saldırı yapılmış. Ama bunun akabine de Barolar Birliği öncülüğünde toplumun bütün vicdan ve akıl sahibi insanları bir araya gelmiştir. Tam bir yıl önce. Bugün birinci yıl. Dolayısıyla eğer bu adalet başlığı o günün açıklamalarını bunun içinde barındırmakla alakalıysa bunu temin ederim ki yer yerinden oynar. Dolayısıyla bu konuda da bir açıklama yapmak zorundadır bu imzayı atanlar. Adalet başlığındaki öngörüsü nedir? Bizim yargı bağımsızlığına müdahale etme oranı nedir? Böyle bir niyeti var mıdır? Derhal bunu açıklamak zorundadır. Çünkü Sayın Fuat Oktay'ın açıklamaları Sayın Faiz Sucuoğlu'nun yanında teşkil etmiştir. Bu alanda da herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Dolayısıyla son olarak bu imzalanan Mali İşbirliği Protokolü hangi kalkınma vizyonu çerçevesinde imzalandığını öğrenmek istiyoruz. Enflasyonun üstesinden gelebilmek için Türkiye ile herhangi bir girişim, herhangi bir anlaşma bu konuda muhasebe sistemi dahil, hep önerdiğimiz Euro muhasebe sistemi dahil herhangi bir konuşma gerçekleşti mi? Özel sektörün hayata tutulmasıyla alakalı teşvik hibe destek programları var mı? İhalelerle alakalı bir konuşma, girişim yapıldı mı? Adalet başlığı nedir? Bizler için hayati önem taşıyor ve Avrupa Birliği'nin bize sağlamakta olduğu tüzükler vasıtasıyla sağlamakta olduğu faydaların geliştirilmesiyle alakalı bir girişim niyetimiz var mıdır? Teşekkür ederim.